Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde üçgende açı özelliklerini göreceğiz. Bir üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı 180 derecedir. Burada C açıları iç ters açılar, B açıları ise yöndeş açılardır. Üçgenin dış açıları ölçüleri toplamı 360 derecedir. Burada koyu renkle gösterilen açılar A üssü, B üssü ve C üssünün toplamı 360 derecedir. Bir üçgenin dış açısının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açısının ölçüleri toplamına eşittir. Burada A ve B açıları toplamı ACD açısını verir bize. Bu şekilde görüldüğü gibi A ve BAC açıları toplamı BDC açısına eşittir. İki kenarı eş olan üçgene ikizkenar üçgen denir. Burada AB kenarının uzunluğu AC kenarının uzunluğuna eşittir ve B açısı C açısına eşittir. Burada ABC açısı ACB açısına eşittir ve bu ölçü 90 derece eksi A açısının yarısıdır. Üç kenarı eş olan üçgene eşkenar üçgen denir. Burada görüldüğü gibi A açısı, B açısı ve C açısı birbirine eşittir. Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgenin bütün özelliklerini taşır. Bu haftaki dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.